Sevgili seyirciler ve ekranını ilk kez açanlar için Ferhat Bakan stüdyomuzdaydı. on beş Kasım'da çocukları komşuya bırakarak kaçan, kayıp olan eşini arıyordu. Kayıp olan Derya'yı bulduk ve karşılıklı stüdyomuzda. Derya, ben bu evliliği hemen bitirmek istiyorum. Ferhat da bize bir şans daha ver teklifinde bulundu. Karı koca karşı karşıya. Reklam arası iyi geldi mi Ferhat? Hani bazen böyle bir su içmek, yalnız kalmak, olaydan uzaklaşmak, bu on dakika içerisinde düşünebildin mi?
İnsan çocuklarını görünce her şeyi unutuyor abla. Her şeyi unutuyor. Benim iki çocuğum da burada. Görmek isterse gelsin. Annem de burada. Bana dediğim gibi hani o bana en büyük destekçim ailemdi.
Hı.
Onlar gelsinler.
Hı.
Onlar da konuşsun. Çocukları görmek istiyorsa görsün.
Hı.
Çocukları görmek ister misin?
Evet ama burada değil.
Efendim yok, zaten yayında gör, e, görmeyeceksin de çocukları görmek istersin.
Hı hı.
Özledin mi onları? Gerçekten mi özledin? Yoksa hani bir toplumsal bir baskı olmasın aman özlemişim mecburum gibi mi?
Yok, bir anneyim, gerçekten özledim.
Hı?
Özledim. Bunun yalanını <laughs> söyleyemem, özledim çocuklarımı.
Hatalı görüyor musun kendini?
Görmüyorum.
Hı?
Görmüyorum.
Buyurun Ferhat.
Daha doğrusu kendimde hata görmüyorum ya. Evet, çocuklarımı bıraktığım için bu bir hata. Bunu kabul ediyorum. Ama senden gittiğim için kendimden hata görmüyorum. Gel.
Gittiğin için.
Hı hı.
Ama ne için gittiğin için? Sadece benim bağırmam, çağırmam değil mi? Başka hiçbir şey yok. Değil mi?
Yoruldum.
Başka hiçbir şey yok mu?
Bak yoruldum.
Başka hiçbir şey yok mu?
Bak yoruldum.
Başka hiçbir şey yok mu? Söyle. Ben onu bileceğim.
Bak diyorum ki, bak diyorum ki yoruldum.
Benim kadar hiçbir kimse yorulmamıştır. Benim kadar hiçbir kimse yorulmamıştır. Tamam. Benim kadar kimse yorulmamıştır. Sen benim nerede yaşadığımı sen benden daha iyi biliyorsun. Ama sıkıntı yok. Sıkıntı yok, tamam mı?
Boşanalım.
Her şeyi kabul et, boşan. Tamam.
Neyi bu kabul edeyim?
Her şeyi kabul et, boşan.
Tamam, neyi kabul edeyim?
Her şeyi kabul et, boşan.
Da neyi kabul edeyim?
Tamam.
Ben senden bir çöp istemiyorum. Bak kar...
Ne isteyeceksin ki zaten? Sen o çocuğumu, iki çocuğumu benim tanımadığım bir insana, birisi yedi yaşında, birisi dört buçuk yaşında çocuğu bırakıp gidiyorsun, sen benden bir şey isteyeceksin.
İstemiyorum, istemiyorum.
İsteyemezsin zaten. İsteyemezsin zaten.
Ben sana ömrümü verdim, ömrümü. Tamam dokuz senelik bir evliliğimiz var ama ömrüm gitti benim. Tamam mı? Ömrüm.
Seninki giderken benimki durdu mu?
Durdu, seninki yerinde. Seninki yerinde.
Hı hı. Yerinde. Sayıyor.
Çok sakin konuşuyorsun, çok sakin yapıyorsun. Niye? Var bir şey.
Kafam rahat.
Var bir şey.
Kafam rahat.
Tamam, senin kafan rahat olsun.
Hep böyle miydi karın evliyken de, şu tavırlarda mıydı?
Hayır abla, bu şekilde değildi. Bu şekilde değildi.
Ben buradaki Derya'yı tanıyor musun?
Gitti on beş Kasım'dan beri böyle abla demek ki. Çok güzel bir şekilde gitmiş demek ki.
Hani neşeli, kendini güzel ifade eden, kararın arkasında duran biri.
Sakin gitmiş.
Çünkü burada binlerce insan var.
Şey gibi duruyor, derdi yok gibi duruyor.
Gamsız gibi duruyor tabii.
Gamsız, derdi yok yani. Hı hı. Derdi yok gibi duruyor.
Ben ona çok dert yaşatmadım abla. Tamam bağırmışım. Kesinlikle ben ona dar günü yaşatmadım. En kötü gününde yanında oldum. En iyi gününde yanında oldum. Arasın ailesi çıksın desin ki benim...
Hatta mı anne?
Desin.
Ee, anne telefon attığında siz alo deyin lütfen.
Alo.
Alo.
Efendim anne.
Kızım sen bu musun? Gerçekten bu musun?
Buyum.
Gerçekten Derya, senin önceki halin bu mu? Yoksa ama sen bu kadar çocuklarından vazgeçecek kadar kötü bir anne olamazsın Derya.
Gözünüzde kötüysem kötü bir anneyimdir demektir.
Derya, kurban olayım.
Efendim.
Kurban olayım çocuklarından vazgeçme kızım. Bak kurban olayım.
Sen bizden vazgeçtin gibi ben de sen evlatlarımdan vazgeçiyorum.
Derya ben sizden vazgeçmedim. Senden de vazgeçmedim.
Hı hı.
Bak. Tamam kocandan vazgeçebilirsin, Ferhat'tan vazgeçebilirsin ama senin sorumluluğunda olan iki tane evladın var. Bana bile güvenmiyordun Derya sen bu çocukları. Kurban olduğum kızım. Yapma Derya.
Ben, ben hepsinden vazgeçtim.
Çocuklarıma bunu yapma, yaşatma. Sen kimseden vazgeçmedin Derya.
Geçtim.
Senin korktuğun bir yönün var.
Vallahi yok.
Bak korktuğun bir yönün var senin.
Beni, beni bu, beni bu zamana kadar...
Derya. Biz seni hiçbir şeye muhtaç etmedik. Kocan da aynısını yaptı. Baban da aynısını yaptı.
Esra abla annesine sorar mısın?
Siz sorun.
Anne merhaba.
Yapmadı. Merhaba yavrum.
Benim herhangi bir şeyimi gördün mü?
Hmm.
Benim bir terbiyesizliğimi ya da herhangi bir benim bir saygısızlığımı ya da herhangi bir Derya'ya şiddetimi ya da herhangi bir şeyimi, çocuklarıma karşı şeyimi gördün mü?
Şimdi yavrum. Hı hı. Öyle konuşuyor, ben ölesim geliyor.
Görmedim ama.
Ne yapmadın?
Görmedim ama Ferhat. Bak görmedim. Hiçbirinizin görmedim. Bak şimdi.
Ne yapmadın?
Sizinle ben yet Bak sizinle ben yedi yirmi dört saat yaşamadım. Bilmiyorum. Yanımıza geldiniz, güldünüz, oynadınız. Güle oynaya yol ettim ben sizi.
Hmm.
Ama Derya bu değil. Bak Derya bu değil.
Vallahi buyum.
Benim Derya'm bu değil.
Vallahi buyum.
Bak benim Derya'm bu değil.
Gamsız, gamsız, kafası rahat Derya'yım. Bunu böyle kabul edin.
Evet Derya, kafam çok rahatlaşmış.
Evet, bunu böyle kabul edin.
Kabul etmiyorum Derya.
Bir dakika bana verir misin ya? Bir dakika bana.
Bak baban istiyor telefonu Derya, bir dakika.
Bir dakika. Alo. Alo.
Babana efendim desene Ferhat.
Alo.
Bana değil mi?
Senin baban.
Efendim.
Kızım bu sana yakışıyor mu?
Bu zamana kadar yakışmıyordu, şimdi yakışsın.
Öyle mi oldu?
Hı hı.
Ben öldüm mü?
Yo, sağsın çok rahat.
Yok öldüm mü ben yani? Ben öldüm mü?
Sana sormak lazım.
Sen, sen beni öldürdün. Şu anda da oraya çıktım bak.
Hı.
Beni öldürdün Yalvaçak.
Ben buraya çıkmadım. Senin damadın buraya çıktı. Beni aradı, ben de çıktım.
Bırak damadımı. Senin ben, senin karşında bir babam var senin.
Tamam, benim karşımda babam var gibi konuşuyorum.
Bak. Evet. Ama çok büyük yanlışlarım var.
Ben de bir şey demiyorum. Ne var?
Sen dizinin üstüne dönüyorsun ve bir dakika.
Hı hı. Dönmüyorum.
Bir dakika bekler misin?
Beklemiyorum da dönmüyorum da.
Döneceksin ve seni ben geleceğim İstanbul'dan çoluğuna çocuğuna alacağım.
Dönmeyeceğim.
Köye yerleştireceğim.
Almayacağım.
Yiyeceğini içeceğini de alıyorum.
Yerleşmeyeceğim.
Bir dakika bak.
Almayacağım.
Alıyorum. Bundan sonra benim gözümün altında olacaksın.
Gelmiyorum.
Benim dostum düşmanım var.
Varsa var. Benim de düşman, dostum düşmanım da var. Gelmiyorum.
Benim dostum düşmanım var.
Bu zamana kadar el alem ne der diye yaşadınız.
Benim dost
Biraz da el alem değil, benim kızım ne der diye yaşayın. Beni istemediğim bir, ben istemediğim bir hayatı beni zorlayamazsın.
sana yakışmıyor. Bak, bak yavrum seni sana bana yakışmıyor bu olay.
Sana yakışmıyorsa bana yakışıyor baba.
Beni sen beni öldürürsün. Bak sen beni öldürürsün.
Ölmezsin korkma.
Babanın söylem
Ölmezsin korkma.
Bak ben yarım canla ge- bak kızım.
tarzı farklı ama hani sen kocandan, kocanın sana yarattığı sıkıntılardan kaçmak istiyorsun ya.
Bak ben yarım canla geziyorum.
Diyor ki ben aile olarak, baba olarak senin arkandayım.
Üç güne kadar kapat o telefonu, ben onun gibi evladım yok diyordu.
Kızım, e, evet demek ki o da imtihanını aldı, ders gördü. Diyor ki gel diyor çocuklarınla sen yaşa diyor.
Niye Esra Hanım? Bir kız çocuğunun babasına dayanması kadar bir özgüven var mı? Ben mesela arkamda, ben mesela arkamda babamın olmasını isterdim zamanında.
Soruyu tekrarla.
Ben babamın evine gittiğimde ona yufka pişirirken baba ben boşanmak istiyorum dediğimde bana inanmasını isterdim. Beni böyle dalga
Evet.
Peki Esra abla bunu bunu bana neden söylemeden ailesine neden söyledi ki?
geçer gibi, dalga geçer gibi üç gün sonra binip göndermesini istemezdim.
Yani senin ciddiyetinin farkında olsun isterdi.
Ya da ben ailemi arayıp, ailemi arayıp benim arkamda durun demek isterdim ama hiçbirine demiyorum. Çünkü hepsinden, hepinizden yoruldum.
Buyurun Mustafa Bey.
Anladınız mı? Ben ne kilim olmak istiyorum ne bakan olmak istiyorum.
Şimdi
Ben hepinizden düz bir şekilde yoruldum. Bırakın. Yakamı bırakın.
Hı hı.
Bırak yakamı.
Bırakacağım.
Duydun mu? Ne yapacaksın? Bırak.
Koca bırakır yakanızı bırak demekle. İstemeseniz de boşanma davasını açarsınız da anlaşılmayan durum yedi yaşındaki kızınıza bırakın dediğinizde onun tepkisi ne olur? Bırak, onu bırakamıyoruz.
Mesela çocuklar böyle hiç tanınmadığı bir yere bırakıldığında eşler bunu boşanma sebebi bile yapmazken aslında bu bir suç, aile hukukundan kaynaklanan yükümlülüğün ihlali. Bunu böyle gitseniz de şikayetçi olsanız bir daha yapamasalar mesela, değil mi?
Tamam. Tamam yapsınlar.
Şimdi yirmi yedi yaşındaki babanın arkası, kızının arkasında baba konuştu.
Hakkımda şikayetçi olsun.
yedi yaşındaki kızın arkasında kim konuşacak, soru orada.
Babası konuş.
Ha?
Babası
Ben
Yani sen...
konuş.
yedi yirmi dört konuşurum ablacığım.
Tamam.
Hayır hayır Derya, sen babanı eleştirdin ya,
yedi yirmi dört konuşurum. Benim için sıkıntı yok.
Hı.
sen baba değilsin, benim arkamda durmadın diye. Şu anda çocukların da...
Bakın ben annemi eleştirmiyorum. Farkında mısınız?
E, hayır çocukların da seni eleştiriyorlar.
Ben babamı eleştiriyorum.
Ne diyorlar?
Tamam.
Sen anne değilsin atıyorum.
Tamam anne değilim. Evet kabul ediyorum anne değilim. Onların babaları var kapı gibi, aslan gibi. Bak orada oturuyor. Eşine iyi davranmayan ama çocuklarına gözünden sakınan babaları var.
Ben bunun arkasında başka bir şey ararım. Başka hiçbir Allah'ın kuluna bir şey aramam.
Ara.
Tamam mı?
Ara bulursun.
Sen bunu yaz abla. on beş Kasım'dan sonra nereye gitmişse bakılsın, edilsin, ne yapılmışsa yapsın. Gerekirse benim için dava açsın. Sıkıntı yok.
Ben dava açmayacağım ki.
Hı hı.
Ben boşanma davası açıp çıkıp gideceğim.
Tamam, boşanma davanı aç, çık o zaman, çık.
Tamam boşanma davamı açıp çıkıp gideceğim.
Tamam çık. Benim için sıkıntı yok. Benim benim Cenab-ı Allah'a karşı alnım ak, tamam mı?
Ferhat. Ferhat, ben bu evliliği bitirmem diyorsun.
Bitirmesin. Süründürsün.
Oğlum ya.
Ben kimseyi
Alo.
on sene süründür, yüz sene süründür, süründür.
süründürecek bir şeyim yok.
Kim? Alo. Alo.
Efendim ben annesiyim.
Ha, annesisiniz, buyurun.
Yapma Derya. Yapma.
Yapacağım.
Çocuklarına yapma kızım bunu. Yapma. Bak yapma. Ben çocuk bak çocuklarını al benim yanıma gel.
Gelmiyorum.
Bak çocuklarını al benim yanıma gel. Her şeyine ben kabulüm senin.
Gelmiyorum. Ben değilim.
Çocuklarını bırakma.
Ben çocuklarımı kimseye vermem. Ben hiçbir Allah'ın kuluna vermem çocuklarımı.
Ben değilim. İyi vermeyin, ben de almıyorum.
Ben bakarım.
Helal olsun Ferhat.
Ben bakarım.
Bak.
Ben ne olursa
Vallahi helal.
Ben zaten sana güvendim de gittim.
olsun bakarım. Ben ben şu an iş yerine çok borcum var. Sen biliyorsun.
Tamam.
Kredilerim var. Onu da öderim.
Tamam.
Hı hı.
Ben çocuklarıma gül gibi yine bakarım.
Şöyle,
Arkasında da durmaya devam edeceğim.
e, hepimizin kendi hayatı, kararları, istekleri, e, tabii ki özgürlükleri var. Ama hayatta her attığımız adım ve yapmış olduğumuz
Kendi özgürlüğünü yaşasın abla. Yaşasın. Tamam.
Tamam boşan yaşayayım.
iş, girmiş olduğumuz alan
Tamam.
Boşan.
bizim o özgürlüklerimizi kısıtlıyor. Mesela evlilik kurumu böyle bir kurum. Yani oraya adım atarken o evlilikte iki kişi olup sonra üç kişi, sonra dört
Bak.
Boşanmak sadece ondan bana ait değil ki abla.
kişi olmayı tercih ediyorsak o sorumlulukların bilincinde biz o
Tamam boşanalım. Gel.
Ben onun bilincindeyim.
adımları atıyoruz. Yani dün akşam birlikte oldum, bugün hamile kaldım, yarın sonra çocuk doğurayım bilinciyle çocuklar doğurursanız yıkılan yuvaların, ailelerin ortasında perişan, travmaları her geçen gün artan bir yeni nesil görürsünüz.
Benim için sıkıntı yok. Ben çocuklarıma bakarım.
Yani çok açı, ben o kadar üzgünüm ki şu an, hele özellikle de Derya senin şu tavrına.
İkinizin arasındaki evlilik ikinizin imtihanı ama bunu çocuklara bu şekilde yansıtıyor olmanız e, çok büyük merhametsizlik gibi geliyor. Bugün değil, yarın e, bu söylediklerinden, bu tavrından, aldığın karardan çok büyük pişmanlık duyabilirsin. Ama Ferhat benim sana tek tavsiyem, bu hayatta ömrünü vereceğin ve yetiştirmekle yükümlü olduğun iki çocuğun var.
İki tane çocuğum var benim. Benim iki tane çocuğum var.
Onların gözünün içine bak. Biri de kız çocuğu, biri de kız çocuğu.
Ben on, onlar için.
Onu da sadece evlenmek, ilişkiler bazında yetiştirme.
Hayır.
Al, eğit, öğret, oku, kendi ayaklarının üzerinde dursun. Attığı adımın, söyleyeceği sözün nereye gideceğini idrak edebilecek bir kız evladı yetiştir. Çok rica ediyorum. Sizi böyle alıyorum. Buyurun.
Esra ablacığım senden sadece bir şey isteyebilir miyim?
Söyleyeceğim.
Benim çocuklarım burada, annem de burada. Onlar da dinleyeyim.
Onları yarın al, anneni yarın alacağım.
Annemi dinleyebilir misin? Ben bugün bitirmek istiyorum.
Tamam.
Ben bugün bitirmek istiyorum. Bir daha da gelmek istemiyorum.
Tamam.
Tamam.
Tamam, benim için sıkıntı yok.
İmzala. Boşanma imza.
Sen imzala, ben imzalayacağım arkandan.
Tamam ben imzaladım.
Tamam.
Boşanmayı imzalayalım gitsin.
Sizi şimdi görüştüreceğiz. Ee, program avukatımız sizle görüşme yapacak. Ondan sonra anlaşmalı boşanma sürecine girersiniz. Nefes aldıkça umut hep var.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni. Biz gerçeklerden kaçmayız. Biz gerçeği ortaya çıkartırız. Buradakilerin hepsi gerçek hikayeler.